Kutsal tapınakların ve bilgeliğin koruyucusu, sır ve gizemlerin sembolü, yaşamın sırlarına hükmeden, kralların ve piramitlerin kadim bekçisi, Büyük Sfenks. Antik uygarlıkların birçoğu, Babil ve Mısır medeniyetleri de Sfenksleri böyle görürlerdi. Görkemli bir medeniyet ve sırlarla dolu bir tarih. Mısır'ın büyüleyici ve antik dünyası günümüz modern insanlarını şaşırtmaya devam ediyor. Giza platosunda heybetli görünüşüyle hayranlık uyandıran dev bir yaratık var. Bu yaratığın adı sfenks. Piramitlerin hemen yanı başında, boylu boyunca uzanan bu yapı, dünyanın en büyük ve en eski monolitik yapılarındandır. Uzunluğu yetmiş üç buçuk metre, genişliği altı, boyu ise yirmi metre. Ağırlığı ise on yedi bin ton olduğu tahmin edilmektedir. Sfenks'i piramitlerden daha gizemli yapan bir özelliği vardır. Çünkü bu yapının piramitlerden çok daha önce yapıldığı düşünülmektedir. Kesin tarihi bilinmese de bazı kaynaklar milattan önce iki bin beş yüz, bazı kaynaklar ise milattan önce on bin beş yüz yılından bahsetmektedir. Bu tarih ise bizi efsanevi Atlantis medeniyetinin var olduğu tahmin edilen zamanlara götürmektedir. Hatta öyle teoriler, öyle iddialar var ki bu yapıyı daha da gizemli hale getirmektedir. Gelin şimdi bu yapının gizemlerine birlikte tanıklık edelim. Gezegenimizin en eski yapılarından biri olan bu sıra dışı şaheser bin sekiz yüz on yedi yılında keşfedildi. O zamanlar tüm gövdesi kumlar altındaydı ve sadece baş kısmı görünüyordu. Daha sonraları yıllar süren çalışmalar sonunda yapının tamamı gün yüzüne çıkarıldı. İlk zamanlar tam olarak bitmemiş bir yapı olarak tahmin edildi. Ancak daha fazla araştırıldıkça böyle olmadığı anlaşıldı. Sfenks'in Mısır piramitlerinden daha eski olduğu ve detaylı araştırmalar sonunda tahmin edilebilir bir seviyeye geldi. Buna göre Sfenks'in yapısı aşınmıştı. Ancak rüzgar ya da başka yollarla değil, tahmin edilemez bir şekilde su ile aşındığı ortaya çıktı.
Peki ama çölün ortasında böylesine bir yapıyı deforme edecek yoğunlukta suyun ne işi olabilir? Araştırmalar derinleştikçe çok daha farklı teoriler öne sürüldü. Orion'un Gizemi adlı kitabın yazarı Robert Bauval ve Tanrıların Parmak İzleri kitabının yazarı Graham Hancock tüm araştırmaların dışında ilginç bir çalışma gerçekleştirdi. Buna göre çalışmanın içeriği onları çok daha başka bir sonuca götürmüştü. Sfenks'in gövdesi aslan, baş kısmı ise insan şeklindeydi. Ancak eski Mısır'da yarısı insan ve yarısı hayvan olarak betimlenmiş böyle bir yapı bulunmuyordu. Bunun üzerine Bauval, Sfenks'in yapılış tarihi olduğu tahmin edilen milattan önce iki bin altı yüz yılında hangi takım yıldızının olduğunu belirlemek için bir simülasyon gerçekleştirdi. Sonuç olarak Boğa takım yıldızının yükselişte olduğunu gördüler. Ancak burada ilginç bir detay vardı. Eski Mısırlılar gökyüzündeki şekillere ve figürlere çok önem veriyorlardı. Buna göre Sfenks'in gövdesi aslan değil, boğa şeklinde olması gerekliydi. Hatta Sfenks'in baş kısmının ilk yapıldığında aslan şeklinde, daha sonraları bir firavun figürüyle değiştirildiğinden de Platon bahsetmiştir. Bunun üzerine Aslan Burcu'nun yükselişe geçtiği dönemi araştırdılar. Karşılaştıkları tarih on bin beş yüz yılına denk geliyordu. Bu tarihe başka bir yerde de karşılaşmışlardı. Gize'de bulunan üç büyük piramidin dizilişi, Orion takım yıldızının dizilişine benzer bir şekilde inşa edilmişti. Nil Nehri de aynı şekilde Samanyolu galaksisinin bir kolu şeklindeydi. Yani Mısırlı mühendisler bu dizilişi gelişigüzel değil, bilinçli olarak seçmişlerdi. Ancak uzmanlar piramitlerin yapılış tarihini milattan önce iki bin altı yüz olarak belirlemişti. Fakat piramitlerin dizilişlerinin Orion takım yıldızının merkezindeki bu üç yıldız ile eşleşme tarihini yine bir bilgisayar programı ile simüle ettiklerinde çıkan tarih milattan önce on bin beş yüz yılına denk geliyordu. Bu dönem ise efsanevi Atlantis uygarlığının var olduğu tarihleri gösteriyordu. Peki, Gize piramitleri ve Sfenks'in yapılış tarihi milattan önce on bin beş yüz yılı olabilir miydi?
Araştırmalar derinleştikçe akıllarda çok daha fazla soru işareti oluşuyordu. Böylesine bir medeniyet nasıl ve ne şekilde yok olmuş olabilirdi? İşte burada çok daha farklı iddialar ortaya atılmıştır. Buna göre sfenks ve piramitler Nuh tufanına şahitlik etmiş olabilirdi. Hazreti Nuh kendi döneminde insanlara yaratıcının sözlerini aktardı ve hiç kimse bu uyarıları dikkate almadı. Böylece insanlara yaratıcı tarafından bir tufan gönderileceğini haber verdi. Bu tufan herkesin bildiği ve tüm dünyayı sular altında bırakan Nuh tufanıdır. Bunun üzerine Atlantis ve Mu rahiplerinden bir kısım bu uyarının gerçekleşeceğini öngörür ve tüm medeniyetin bilgi birikimini işte bu piramitlerin yüzeyine hiyeroglifler şeklinde yazarlar. Diğer tüm bilgileri de Sfenks'in altındaki odalarda muhafaza etmek için saklarlar. Nitekim sfenks üzerinde yapılan araştırmalarda kireç taşlarının katmanlar halinde olduğu ve bunun su tabanında mercan resiflerinden oluştuğu keşfedildi. Bu da gösteriyor ki uzun zaman önce Sfenks'i oluşturan taşların yapılmadan önce veya sfenks yapıldıktan sonra sular altında olmasıydı. Eğer uzmanların aktardığı gibi piramitlerin yaşı iki bin altı yüz olarak düşünüldüğünde Sfenks'in piramitlerden çok daha önce yapılmış olması gerekliydi. Sonuç olarak Sfenks'in altında odaların bulunması, hatta bu odaların içinde Atlantis medeniyetinden kalma gizli öğretiler ve medeniyete ait tüm sırların burada olduğu yönündedir. Çünkü tufandan sonra yeni bir medeniyet kurmak için tüm bilgilerin bu gizli odalarda muhafaza edildiği anlatılır. yirminci yüzyılın en önemli medyumlarından kabul edilen Edgar Cayce, hipnoz ile uyutularak trans halindeyken yaptığı ve kayda alınan okumalar adı verilen çalışmalarıyla tanınmıştır. Trans halindeyken yaptığı teşhislerde birçok değişik hastalık vakalarının tedavisi için gerekli ilaçların nerede bulunabileceğini söylemiş ve otuz binden fazla vakanın sonuçları kayıt altına alınmıştır. Şu an bu çalışmalar koruma altındadır. Ayrıca birçok kesim tarafından gerçekleştiği onaylanmış öngörülerde bulunmuştur. Hatta öleceği günü de bilerek sıra dışı bir öngörüde bulunmuştur. Şu anda kendi adına kurulmuş bir vakıf dahi bulunmaktadır.
bin dokuz yüz otuz yılında söylediği şu öngörüleri ise oldukça dikkat çekicidir. Cayce'ye göre iki binli yıllarda ve daha sonraki yıllarda Sfenks ile piramitler arasında bulunan Arşivler Piramidi denilen farklı bir piramidin bulunacağından bahseder. Ve bulunan bilgilerle birlikte Atlantis ve Mu uygarlığına ait tüm gizli sırlar ve kayıtlı bilgiler ortaya çıkacak. Bilinmeyen dünya tarihi ve çok daha fazla bilgi burada keşfedilecek. Piramitlerin yapılmasında kullanılan levitasyon, yani yer çekimini yok etme teknikleri de bu keşiflerle birlikte ortaya çıkacak. Bu bilgilerle birlikte insanlık yeni bir altın çağa adım atacak. Ancak bu bölgede kazı çalışmasına Mısır hükümeti tarafından yasak konulmuştur. Kim bilir, belki de bu bilgiler birileri tarafından çoktan elde edildi ve gün yüzüne çıkarılmadı ve kendi çıkarları için kullanılmak üzere bir yerlerde bekliyor olabilir. Önceleri Sfenks'in altında veya herhangi bir yerinde odaların olmadığı düşünülüyordu. Ancak bir grup Japon heyet bin dokuz yüz seksen yedi yılında bu bölgede ciddi çalışmalar yaptılar ve ulaştıkları sonuç hayret vericiydi. Çünkü iddiaları destekleyici şekilde Sfenks'in tam altında odalar görüntülenmişti. Ayrıca henüz tanımı yapılamayan metaller gözlemlenmişti. Ancak dediğimiz gibi bu yapı üzerinde herhangi bir kazı çalışmasına izin verilmediği için odalara ulaşılamadı. Hatta bu yapının ilk bulunduğu tarihlerde baş kısmının tam tepe noktasında bir giriş bulunuyordu. Ancak daha sonraları bu girişler kapatılmış. Ayrıca yine Sfenks'in gövdesine ait bazı bölümlerinde giriş kısımları da bir süre sonra kapatılmış. Gezegenimizin en eski ve tek parçadan yapılmış bu heykeli için neden tam anlamıyla araştırma izni verilmez, anlamıyorum. Kim bilir, belki de geçmişimize ışık tutacak birçok bilgiyi barındırıyordur. Fakat dediğimiz gibi bu çalışmalar bir sebeple durduruluyor. Aslında bu durum ilk değil. Alman bir araştırmacı, Büyük Piramidin içinde bir robot yardımıyla yeni bir kapı keşfetmişti ve bu keşif büyük bir heyecan yaratmıştı. Ancak Mısır hükümeti yine benzer bir şekilde incelemeye izin vermemişti. Milattan önce dört bin yıllarına ait olduğu düşünülen bir levhada Sfenks hakkında şöyle bir ifade geçer. Bu ise Sfenks'i gerçek manada daha da gizemli kılmaktadır. Dünya var olduğundan beri en büyük sır burada gizlenmiştir. En büyük sır Sfenks'in sırrıdır, yazmaktadır.
Antik medeniyet olarak nitelendirdiğimiz bu gelişmiş uygarlık, belki de sandığımız kadar ilkel değildi. Kim bilir, belki de henüz tam olarak nasıl olduğunu bilemediğimiz bir tür teknolojiye sahiplerdi. Bu yapıların hepsi şu anda büyük bir muamma. Sonuç olarak bu bilmeceler çözüldükçe geçmişimize ışık tutacak. Gelecekte ise neler olacak bilinmez. Ancak sfenks hala orada ve binlerce yıldır tüm sırlarıyla keşfedileceği günü bekliyor.